Sevgili arkadaşlar selamlar, ben freebro ve bugün Wo Long rehberi çekiyoruz. Bu Wo Long rehberimizde e, Zuo Ci, yani köyümüzdeki yaşlı amcayla ve onunla neler yapabileceğimize bakacağız. Zuo Ci köyümüzdeki e, N P C'lerden bir tanesi, yani non-playable karakterlerden. Bir de köyümüzde şeyimiz var tabii ki, e, demirci ustamız var. Onunla ilgili ayrıca bir rehber yapacağız. Şimdi buradaki yaşlı amca, bu aslında köyümüzün ağası. E, her şey ondan sor-, soruluyor. Bilge. E, burada neler yapabiliyoruz? E, köyümüz açıldıkta, açıldığı zaman buraya ilk geldiğimizde artık bu arkadaşımızı bulduğumuzda bir görevi tamamlıyoruz ve ondan sonra da e, bu arkadaşımız burada beliriyor ve burada, e, bir sürü işlemler yapabiliyoruz. E, ama bu işlemleri yapmadan önce siz kanala üye olursanız, bir de like atarsanız, yorumlarda güzel şeyler yazarsanız çok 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 memnun olacağım. E, şimdi oyunumuza geri dönelim. Şimdi Zuo Ci'ye gelip konuş dediğiniz zaman ne istiyorsun benden diyor ve menü açılıyor.
何か聞きたいことはあるかの？
Burada menüde çok güzel, e, işlemler yapıyoruz. Çok yararlı işlemler yapabiliyoruz. Şimdi birincisi Reset Parameters dediği karakter özü, e, özelliklerimi baştan tasarlayabiliyorum. Şimdi diyelim ki bir karakter yaptınız ve şeyleri çok beğenmediniz ya da çok güzel bir silah buldunuz ve karakterinizi değiştirmek istediniz. O zaman buraya gelip hiçbir para, hiçbir şey yapmadan direkt buradakileri böyle alıp diyelim ki şuna verebilirsiniz. Veya diyebilirsiniz ki bir dakika bu çok fazla oldu. Şuradan bunu seksene düşeceğim veya doksana düşeceğim ama süper bir silahım var, şuna vermek istiyorum. Ve karakterinizi baştan burada düzenleyebiliyorsunuz. Sonra e, e, aşağı yukarı tuşlarla yapıyorsunuz bunu. Yukarı yaparsanız puanları buraya ekliyor. Aşağı tuşa basarsanız yön tuşlarına bu da indiriyor. Ee, onun dışında R birlerle R ikilerle böyle geçiş yapabiliyorsunuz. Bilgiler hakkında buradan bilgiler alabiliyorsunuz. Menü tabına bastığınız zaman. Onun dışında da bu şekil iyiyse X'e basarak karakterinizi bu yeni özelliklerini artık atamış oluyorsunuz. Burada mesela silahımız var. İşte silahımıza göre, e, aslında bizim, e, şeye toprağa A plus ona vermemiz lazım. E, şeyi vermemiz lazım, ahşaba vermemiz lazım ve suya vermemiz lazım aslında. İşte karakterinize, silahınıza ve yeteneklerinize göre kendi karakterinizi buradan bu şekilde tekrardan düzenleyebiliyorsunuz. Yani harcadığınız key'ler boşa gitmiyor. İnanılmaz yararlı. Biliyorsunuz Nioh'da veyahut da Elden Ring'de epey zor oluyor bu işler. İlla bir şeyler bulmanız lazım ve e, Adetsel olarak birkaç kere yapabiliyorsunuz. Sürekli değiştirmiyorsunuz. Burada istediğiniz kadar set düzenleyin. O setlere göre karakterinizin e, bu özelliklerini ayarlayın. Harika bir özellik. Özellikle böyle oyunun cıcını çıkarmak iste- istiyorsanız. İkincisi e, Accolade Rewards dediği. Buna bastığımız zaman sağ üst köşede Accolades'ler gözüküyor. Bu enteresan bir para birimi. Bu adamla ticaret yapmak için e, bu para birimini kullanıyorsunuz. O para birimi de ben size anlatacağım. Hani onları nereden topladığınız, en çabuk nereden toplanabiliyor. Hatta size küçük bir tüyo da vereceğim. Bir kısa yol göstereceğim size. E, burada ne yapabiliyorsunuz? Temel eşyaları alabiliyorsunuz. Paranız yoksa ve bundan varsa elinizde bunlardan alabilirsiniz. Fakat buradan almanın bence çok büyük bir şey yok, e, özelliği yok. E, paranızı burada özel silahlar kazanmak için kullanabilirsiniz. E, buradan emojiler alabiliyorsunuz. Böyle hareketler alabiliyorsunuz. Sonra özel sandıklarımız var. Mini sandığımız var. Burada bütün silah türleri var ve zırh türleri var. Burada ama biraz riskli, şansınıza ne gelirse. Şu anda bizim yirmi beş bin altı yüz seksen sekiz puanımız var. Bunlardan kullanarak şans eseri bir güzel silah alabiliriz. Eğer paranız şey yetiyorsa, accolades'leriniz birinci seviye yetiyorsa, şu sandığa yetiyorsa burada bir yıldızlı, iki yıldızlı ve çok nadiren üç yıldızlı silah ve zırh alabiliyor, çıkma olasılığı oluyor. Ama ne çıkacağını bilemiyorsunuz. Orta sandığa geçtiğinizde pahalılaşıyor işler. Ama burada en düşük iki yıldızlı, üç yıldızlı veya çok nadiren dört yıldızlı çıkma ihtimali oluyor. En büyük sandığa geldiğimiz zaman artık minimum çıkacak olan üç yıldızlı veya dört yıldızlı, yani şansınız bayağı artıyor. Diyelim ki şuraya gelelim dual e, çift kılıçlara ve buradan basalım. iki bin sağ üst köşede görüyorsunuz. Bunu almak için iki bin sekiz yüz accolade'e ihtiyacım var. Buna bastım. Evet, hadi şansımı deneyeyim ve şansı bakın dört yıldızlı çıktı. Çok çok şanslıyız. Harika oldu. Ee, bunu yapabiliyoruz bu menüde. Şimdi gidelim. Bu accolade'leri nereden topluyoruz? Ben bir onu size anlatayım. Şöyle e, düşmanları öldürdüğünüz zaman ama özellikle e, moral seviyesi sizden daha yüksek olan düşmanları öldürdüğünüz zaman e, bu allocate'lerden kazanma ihtimaliniz artıyor. Onun dışında e, en çok alabileceğiniz bu mor bayraklar var, biliyorsunuz değil mi? Hani daha online oynuyorsanız, e, eğer şeye bağlıysanız online server'a, o zaman o mor bayraklar var. Bakalım karşımıza şimdi çıkacak mı o mor bayraklar? O mor bayraklar şeyi gösteriyordu. Oradaki bir düşmana ölen arkadaşlarımız, daha önce bu oyunu oynayan ve online'da ölen arkadaşlarımızın e, mezar taşları aslında onlar. Onlara gidip E, o ki onları öldüren kişiyi siz bulursanız o zaman bu para biriminden alabiliyorsunuz.
あちら の崖が裏道へつながっています。
Bir bakalım, şurada hemen girişte genellikle oluyor o mor şeylerden. Hatta yanımıza bir adam da alalım.
邪悪 に乱れた
Yedek olsun, ne olur ne olmaz, şu gelsin, hiç fark etmez. Ee, bakalım hiç belirmiş mor bayrak var mı burada? Şuraya genellikle şu sağ tarafta oluyor.
敵兵も精鋭揃いか。総大将張角とや偽装
Ee, şu an şey bulamadık. Bayraktan yok. Şu ileriye de bir bakalım.
んでくるであろう。
Yok, beliren bir bayrak.
殿と共にこの砦の攻略を始めましたが、援軍のあてもなく先日
Bir şey yok burada. Keşke olsaydı. Genellikle şurada oluyordu. Ee, ne oluyor? O şeyi öldürdüğünüz zaman, o e, bayrağı, yani o ölen kişiyi öldürdüğünüz zaman, o zaman bu puanlardan alabiliyorsunuz. Şimdi bir yer göstereyim ben size. Ee, oradan da bunları farm edebilirsiniz. Yani bura oradan e, çok basitçe ihtiyacınız olduğu kadar hızlıca toparlayabilirsiniz. Bu allocate'lerden, o para biriminden. O da hangi görev biliyor musunuz? Şurası e, üçüncü bölüme geçelim. Dördüncü bölüm. Dördüncü bölümün birinci ana görev The Battle of the Hulaguan Pass dediği yere gideceğiz. İnşallah online şeyimiz vardır. Ee, yoksa siz online olduğunuzda bunu e, halledebilirsiniz. Yani bu puanı alabilirsiniz. İnşallah çalışıyordur bakalım. Demin mezar bulamadık öyle ama belki şu anda burada oluşmuş olabilir. Evet, şimdi yüklendi. En baba yer şurası. Şuraya gelip şununla ateş ettiğiniz zaman şöyle yapalım. Şu adam var ya şuradaki. Bunu vurduğumuzda bize bakın Accolades yüz bir tane verdi bana. Sonra hemen buraya gelip
救援か。助かった。
burada sıfırlarsanız
俺は一旦後方に下がる。
tekrar gelip şeyi arttırabilecek de şöyle bir şey vardı galiba.
孫権様を探す。
Bir dakika. Onu da ekleyelim. Nerede nerede nerede? Bunlara galiba bu daha etkili hale getiriyordu. Yani kullanalım. Gidelim.
Sıfırlandığı için adam tekrar geldi. Bakın sağ tarafta vurduğum zaman sağ tarafta aldığım eşyalarda hemen ops, bu sefer düşmedi. Buraya gidip aslında farm edebiliyorsunuz onu. Bir daha deneyelim. Sıfırladık. Geldim. Ah, yine düşmedi. Ama burası iyi bir yer yani bunları toplamak için. Belki online'dan çıkmışımdır. O da olabilir. Allah. Geldiler mi? Geldiler. Bir şey deneyeceğim. Bakalım yanıma bir arkadaş alayım. Bu bazen o mezarları açmaya yardımcı olabiliyor. Hatta bir tane daha alalım. Tekrar bir deneyeceğim son kez. Burası iyi bir yer oluyordu genellikle. Ama şeylerden, mezarlardan göremiyorum yine. Genellikle burada mezar dolu oluyordu. Belki online değilim. Şu an tam anlayamadım ben de. Yok, vermedi yine. Peki. Geçelim tekrardan merkeze ve amcamızın ne yapacağına bakalım. Yapabileceğimiz işlerden bir tanesi de karakterimizin görünümünü değiştirebiliyoruz. Zuo Ci'de amcanın yanında. Şimdi bir gidelim yanına. Hop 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 hop. Nerede? Burada.
何か聞きたいこと。
Tekrar konuşalım. Ve karakterimizi burada işte mesela saçını değiştirebiliriz. Güzel bir saç seçelim buna. Ha, güzel gözüküyor. Ya da böyle havalı. Hadi bunu seçelim. Burada yine karakterinizi acayip şey yapabiliyorsunuz. Burada eşyaları çıkartabiliyorsunuz. İşte biliyorsunuz bu menüyü zaten. Ona tekrardan buradan ulaşabiliyorsunuz. Yani oyun başında Aa, karakterimi beğenmedim, değiştirmek istiyorum derseniz buradaki amca ile bunu yapabiliyorsunuz. Son olarak da amca ile konuşabiliyorsunuz.
人の身の内、潮と ひときわ濃い。
Size bilgiler veriyor. Köylü hakkında, olaylar hakkında gibi.
妖気は凄まじい過去を命を粗末 にするでないぞ。
Bu da amca ile olan yapabileceğiniz N P C ile yapılabilecek işler. Umarım e, oyuna yeni başlayanların hoşuna gitmiştir. Biraz anlam katabilmişizdir. E, eğer ben o e, şey mor bayraklardan bulursam oradan da bu akolate'leri nasıl toplayacağımızı ayrıca bir gösterebilirim size.
Şimdilik bu kadar diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanala üye olmayı unutmayın. Like'lar atın ve yorumlara güzel şeyler yazarsanız süper olur. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.